Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Vakıfbank Mobil Bankacılık Hizmeti kullanarak B sınıfı ehliyet harcı nasıl yatırılır göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Vakıfbank Mobil uygulamamıza giriş yapıyoruz. Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra bakın hemen sağ alt kısımda tüm işlemler seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Açılan sekmeden ödemeleri seçiyoruz. Buradan alt kısımda yine özür dilerim. Yukarıda vergi, ceza ve icra var. Buraya tıklıyoruz. Buradan alt kısımda sürücü belgesi harç tahsilatları var. Buraya tıklıyoruz. Buradan kendi adınızaysa ya da başkasının adınaysa tercih yapıyorsunuz. Başkasının adına yaptığınız zaman T C kimlik numarası, adres, telefon bu bilgilere giriyorsunuz arkadaşlar. Kendi adınıza yaptığınız zaman bakın değerli kağıt bedelini seçiyorsunuz. Şu anda bin dört yüz yirmi lira. Sürücü belgesi harcı B sınıfı olan beş bin altı yüz yetmiş sekiz lirayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve hizmet bedeli olarak da üç yüz kırk lira şu anda yeni kayıt diyoruz. Bunu seçiyoruz. Bu üçünü seçip devam dediğimizde hesabınızda yeterli bakiye varsa, e, ödemeyi yapıyorsunuz. Ve böylece ehliyet ücretini, harç ücretlerini yatırmış oluyorsunuz. E, bazı bankalarda hepsini birden alıyor arkadaşlar. Mesela Ziraat Bankası'nda girdiğiniz zaman hepsini birden alıyor. Ama Vakıfbank hepsini toplu olarak almıyor arkadaşlar. Ayrı ayrı yatırmanız gerekiyor. Yani sürücü belgesi, değerli kağıt bedeli ayrı, e, sürücü belgesi harç ücreti ayrı ve hizmet bedeli dedim yeni kayıtta, e, ayrı olarak tahsil ediyor arkadaşlar. Devam dediğimizde hesabının bakiyesi yetersiz olduğu için işlem gerçekleştirilemeyecek diyecek. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Tüm işlemlere tıklıyoruz. Buradan ödemelere tıklıyoruz. Ödemelerden vergi, ceza ve icraya tıklıyoruz. Buradan hemen alt kısımda bulunan sürücü belge, sürücü belgesi harç tahsilatlarına tıklıyoruz. Kendi adınıza ya da başkasının adına yatırmak istiyorsanız da buradan tercihlerinizi belirleyip işleminizi yapıyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.